Evet değerli Art TV izleyenleri, bugün 2023 senesinin Eylül ayının 10. günü ve sabahın çok erken bir saatinde bir basın değerlendirmesi yapmak amacıyla Türkiye'de pek de bugünkü ahval ve şeraitte pek de örneğini bulamayacağınız özgün bir basın okumasıyla bir medya okuryazarlığı fikrinde aslında telkin etmek misyonuyla gündeme başlıyorum. Şimdi bilhassa iki gazeteyi tetkik edeceğim ama her tarafını değil, yoğunlaştığım ve odaklandığım belli kısımlarını daha ziyade yorumlamak niyetindeyim. Bunlardan biri Posta Gazetesi'dir. Renkli, bol bol çıplak güzel fotoğrafı basan ve mevcut iktidara yandaş bir gazetedir. Diğeri ise muhalif ve muhalefet safında kendi söylemini saflandırmış ve öyle pek fazla çıplak güzel fotoğrafı basmayan Sözcü gazetesidir. Şimdi benim bugünkü niyetim şudur. Bir yandaş, bir muhalif, iki gazeteyi ele alıp ki bunlardan Sözcü 9 Eylül 2023 Cumartesi nüshası olup gazetenin 5936. sayısıdır. Diğer Posta Gazetesi ise tabi biraz Posta Gazetesi'nde magazin kısmı bir hayli ağırlıklı ve hakikaten de renkli ve güzel görüntüleri sergileyen bir gazete olup benim aslında daha çok içimi açan bir gazetedir. 8 Eylül 2023 Cuma günkü nüshasıdır. Şimdi müteakip günlerde yayınlanmış iki gazete, biri muhalif, biri yandaş, biri 8 Eylül 2023'te, biri 9 Eylül 2023'te yayınlanmış. Cumhuriyet'in 100. yılına doğru yaklaşılırken ve Cumhuriyet'in kurulmasını sağlayan milli mücadelenin kazanılmasında bir jeopolitik dönüm noktasını teşkil eden İzmir'in kurtarılışını yad ederken 9 Eylül tarihine yakın, biri 9 Eylül'de, biri 9 Eylül'den bir gün evvel basılmış iki gazeteyi mütalaa etmek istiyorum. Şimdi öncelikle kronolojik çerçeveyi kuralım ve kronolojik çerçeveyi kurduktan sonra bu gazetede dolaylı olarak atıfta bulunmuş hadiseleri bu kronolojik çerçevenin içinde bunun unsurları olarak yorumlayalım. Şimdi öncelikle Sözcü Gazetesi'ni ele alalım. Şimdi Sözcü Gazetesi tabii 9 Eylül 2023'te yayınlandığı için ve İzmir'in kurtuluşunun 101. sene-i devriyesi olduğu için o konuyla ilgili olarak bir fotoğrafı ama bir yağlı boya tablosunun fotoğrafını manşetin üzerine basarak ve dağlarında çiçek açan İzmir'im diye şairane bir söyleyişle şu yağlı boya tablonun fotoğrafını basmış ve Yaşa Mustafa Kemal Paşa diye bir slogan atmış. Peki bu tablonun acaba ressamı kimdi? Bakınız bu konu hakkında Sözcü Gazetesi ketumdur. Şimdi onun bir sebebi olsa gerektir. Bu tablonun ressamı kimdir? Şimdi burada protokol denilebileceğimiz öndeki sırada resmedilen şahsiyetler muhtemelen tarihi şahsiyetler olup bu tabloyu boyayan meşhur Türk ressamı her kim idiyse aslında tarihi bir olayın tarihi şahsiyetlerini belki tarihin hafızasında tecessüm ettirmek için resim sanatını istihdam etmiş olsa gerektir. Şimdi Perspektifci Ziya Bey'in tablosu bu. Şimdi onu yazmıyor ama. Şimdi Perspektifci Ziya Bey dediğimizde aslında bu kişinin askeri unvanını ve askeri kariyerini de söylememiz lazım. Şimdi Perspektifci Ziya Bey bu. Bunun ressamı. Öncelikle bunu tamamlayalım. Tablonun ressamı Perspektifci Ziyâ Bey. Fakat ilginçtir. Önemli ve aslında Osmanlı'nın ve Türkiye'nin o döneminin egemen sınıfından bir kişi olduğu halde ve muhtemelen Cumhuriyeti kuran kadronun bazı şahsiyetlerine hocalık etmiş olduğu halde ismi zikredilmeden faili meçhul bırakılmış bir tablodur bu. Şimdi bakınız, şu önce haberi okuyalım ve bir kontrol edelim. Bu ressamın ismi bir defa olsun geçiyor mu geçmiyor mu? Şimdi şöyle okuyalım şunu. Atatürk'ün önderliğindeki şanlı Türk ordusunun 9 Eylül 1922'de İzmir'e 3 yıl 4 ay 24 gün süren Yunan işgalinden kurtarmasının, bakın zaman konusundaki tarif fevkalade hassas. 3 yıl 4 ay 24 gün. Demek ki istedikleri zaman hassasiyetle bir tarifi verebiliyorlar. 3 yıl 4 ay 24 gün süren Yunan işgalinden kurtarmasının bugün 101. yıl dönümü, yani sene-i devriyesi kutlu olsun. Şimdi 10. sayfada. Şimdi tabloyu bir defa daha vurguluyorlar. Daha büyükçe. Fakat tabloyu vurguladıkları bir haberde tablonun ressamını meçhul bırakıyorlar. Bu konuyla ilgili acaba bir atıf var mı diye ben mi görmedim diye bakıyorum şimdi. Şimdi resim altı yazısında, daha doğrusu tablo altı yazısında Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile düşmanın ana kuvvetlerini yok eden Türk ordusu, ana kuvvet değil, seferi kuvvettir. Ana kuvvet deyince sanki Yunanistan Yarımadası'nın ana karasındaki kuvvet anlaşılıyor. Anadolu'ya çıkmış seferi kuvvettir o. Ana kuvvet midir? Seferi kuvvettir. Bakın bu da yanlış. Ana kuvvet değil o. Seferi kuvvettir. Yani mesela Atina'daki bir Yunan birliğini mahvetti değiller ki seferi işgal kuvvettir o. Bu da yanlış. Expeditionary Force.
Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'in tarihi "Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri" emriyle 9 Eylül 1922'de İzmir'in 3 yıl 3 ay 24 gün süren işgaline son verip Lozan Barış Antlaşması'na uzanan tam bağımsızlığın yolunu açtı. Yunan bayrağı yerine Türk bayrağı çekildi denilmiş. Şimdi bir fotoğraf, bak tabii fotoğrafı da belli ki o zaman renkli fotoğraf olmadığı için şuradaki bayrak kırmızısını fotomontajla yapmışlar. O zaman fotoğraflar arkadaşlar renkli değildi. Şimdi siyah beyaz bir fotoğrafta bu kıpkızıl bayrak nasıl olabilir? Şimdi şuradaki olabilir. Çünkü o bir resimdir. Perspektifci Ziyâ Bey tuvalinde boyarken bir kırmızı boyayla, bayrak kırmızısıyla bayrağı boyamış olabilir. O sahih olabilir. Ama öteki sahih olamaz. Çünkü o zamanlar fotoğraflar renkli olamazdı. Zaten o yokluklar Türkiye'sinde dünyada henüz bir şey icat edilmemişken Türkiye'de nasıl renkli fotoğraf olabilirdi? Bu fotoğraf hilesidir bu. Fotoğraf hilesi. Şimdi aslında böyle yaparak fena bir iş de yapıyorlar. Çünkü şunu ihsas ettiriyorlar. Şimdi eğer fotoğraflarda bu şekilde hileler yapılabiliyorsa acaba gerçek ve hakiki zannettiğimiz şeyler hileyle oluşturulmuş şeyler olamaz mı fikrini bu şekilde dolaylı olarak telkin de etmiş oluyorlar. Şimdi eğer burada böyle bir hile yapılabiliyorsa acaba şu bayrağı çeken tarihi zatların uydurulmuş olabileceğini mi ima ediyorlar? Böyle bir ima da var. Bakınız bu çok fena bir şey aslında. Şimdi şuradaki tabloya dönelim. Birinci Dünya Harbi, Harbi Umumi deniyor o zaman. Harbi Umumi sonunda İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti ile 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesini imzaladı. Mütarekedir o. Şimdi mütareke deyince aslında silahların karşılıklı bırakılması fikri var orada. Bu mütareke değildir aslında. Mütareke demek de doğru değil. Teslim anlaşmasıdır o. Çünkü karşılıklı olarak silahlar terk ediliyor değil. Mağlup taraf silahlarını bırakırken galip taraf pür silahtır. Dolayısıyla mütareke demek bile doğru değil. Şimdi burada ateşkes anlaşması diyerek yeni Türkçesini tabii yazmış.
Mütareke imzalandı ve bu mütarekeye istinad ederek Anadolu'yu işgale başladılar. 15 Mayıs 1919'da İzmir işgal edildi. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak basmasıyla işler değişti. Bu süreçte arka arkaya kazanılan 1. İnönü, 2. İnönü, Aslıhanlar Dumlupınar ve Sakarya Meydan Muharebeleri ile yurdun kurtarılması yolunda önemli adımlar atıldı. 26 ila 30 Ağustos 1922'de yapılan Büyük Taarruz, Türk İstiklal Harbi'nin son safhasıdır. 31 Ağustos günü Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak'ı, Batı Cephesi Kumandanı İsmet İnönü'yü, Ordu Kumandanları Yakup Şevki Subaşı ve Nurettin Paşaları karargahını kurduğu Çalköy'ünde topladı. Yani Erkan-ı Harbiye heyetini topladı. Erkan-ı Harbiye heyetini topladı. Kaçabilen Yunan kuvvetlerinin hızlıca takip edilmesini ve İzmir ile dolaylarındaki kuvvetleriyle birleşmemesi için üç koldan Ege'ye doğru ilerlenmesini doğru bulduğunu belirtti. 1 Eylül'de Başkumandan Mustafa Kemal Paşa şu tarihi emrini vermiştir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Böylece düşmanın akıbeti de belirlenmiş oldu. İzmir'e ilerleyen ordumuz 9 Eylül 1922'de kenti düşman işgalinden kurtardı. Türk bayrağı hükümet konağına ve Kadifekale'ye çekildi. Çekildi de buradaki fotoğrafta çekilen bayrak kırmızısı fotomontajla çekilmiştir. 10 Eylül sabahı Başkomutan Mustafa Kemal, hükümet konağı balkonundan alanı hınca hınç dolduran halkı selamladı ve şöyle dedi. Başarı benim değil, sizin milletindir. Artık savaş bitmiştir. Yeni işlerimize bakacağız. Peki bu şeyi okuduk. Tarihi özeti okuduk. Peki bu özette, şimdi bu tablonun fotoğrafının altına basılan bu metinde bu bir eserse eserin failinin yani ressamının kim olduğuna dair bir atıf var mı? Yok. Şimdi şuradaki şeyi okuyorum. Bu hiç burada da yok. İzmir Büyükşehir Belediyesi bugün kutlanacak şehrin 101. Kurtuluş Yıl Dönümüne dolu dolu hazırlandı.
İzmir'in kurtuluşunu birbirinden renkli etkinliklerle kutlayacak. 350 metrelik dev Türk bayrağının taşınacağı zafer yürüyüşüyle başlayacak heyecan, Türk Yıldızları ve Solo Türk'ün nefes kesen gösterileriyle doruğa çıkacak. Kutlamalar on binlerce İzmirli'nin katılması beklenen Fener Alayı yürüyüşü ve Kültür Park'ta ünlü şarkıcı Tan Taşçı'nın sahne alacağı 9 Eylül konseriyle son bulacak. Bu metin kutucuğunda da bu konuyla ilgili bir malumat yok. Şimdi CHP'nin kuruluşunun 100. sene-i devriyesinin güya. Şimdi bir defa zaten CHP'nin kuruluşunun 100. sene-i devriyesi demek tarihi yeniden yazmak olur. Çünkü siyasi partiler 12 Eylül rejiminde kapatılmıştı, yeniden açıldı. Bir tarihi devamlılık değil, tarihi kesiklik söz konusudur. Bu fonksiyon sürekli fonksiyon değildir. Süreksiz bir fonksiyondur. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi denen bir teşkilatın zaman içinde aynı kaldığını varsaysak bile bir kapatılmışlık dönemi, yeniden açılmışlık dönemi vardır. İkincisi, eskiden parti denilmiyordu, fırka deniliyordu. Cumhuriyet Halk Fırkası deniliyordu. Şimdi ve 100 yıllık bir dönem bir şeyin, bir nesnenin veya bir teşkilatın aynı kalamayacağı, muhtelif değişimlere tabi olduğu, muhtelif rejimlere ve siyasetçilerin yoğurması ve şekillendirmesine tabi kalacağı kadar uzun bir dönemdir. İsmet Paşa devri vardır, Bülent Ecevit devri vardır. Daha çok devirler vardır. Yani 100 yıllık bir lump sum tabir edilen tabir ile özetlenemeyecek kadar karmaşık bir hikayeyi tabi burada basitleştirmişler. 100. yıl dönümü. Halbuki 100 yıl içerisinde dünya ne kadar değişti ve dönüştü? Türkiye'nin siyaseti ne kadar değişti ve dönüştü? Ve aslında her 10 yılda bir ne kadar dönüştüğünü biliyoruz zaten. Şimdi burada da tabii böyle bir şey yok. Böyle bir bilgi yok. Peki o zaman biz kendi kaynaklarımızla şu ressamı biraz tetkik edelim. Şimdi bayrağın rengi fotoğraf hilesidir. Bayrağın kendisi hakiki bir fotoğraftır da bayrağın rengi fotoğraf hilesidir.
Şimdi Perspektifci Ziya Bey'i bir tetkik edelim. Bu arada acaba rivayet olarak söylenen şeyler doğru mudur? Şimdi bir yerlerde okumuştum, şimdi kaynak belirtemem. Atatürk'le pek geçinemediği ve Cumhuriyet döneminde kızağa çekildiği, kendi köşesine çekildiği, kendi sanatıyla ve bilimiyle meşgul olduğuna dair bazı tarihi malumatlar da var. Hatta rivayet olunur ki Atatürk bu tabloyu görünce tabloda temsili çiziminin pek küçük olduğunu söyleyince rivayete göre Ziya Bey demişmiş ki perspektife göre çizdim bu tabloyu demiş.